Herkese selam. Bay Daştis kanalına hoş geldiniz. Bugün Klan Savaşı Ligi'nde yaptığım iki tane saldırıyı paylaşacağım. Diğerlerinde <laughs> kötü saldırdım. Bayağı bu ligim bence bayağı kötü geçti. Şöyle göstereyim ama gerçekten bayağı kötü geçti. Bir tane de farklı bir üçlük göstereceğim. Ondan önce kraliçemi maxlayacağım abi. Video şerefine olsun. Öncelikle şöyle basalım abi. Evet. Görüldüğü üzere ve o muhteşem an. <laughs> Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır abi. Son olarak da şöyle koruyucum 47, 48 olacak. Bir sonraki lige fullleyeceğim onu. Kral ve şampiyon kaldı abi. Köyden de bir şey basalım. Şimdi bir bakalım. Tamam. Basalım abi. Saldırılara geçelim. İlk saldırı olarak ikinci günde attığım bir üçlüyü izleteceğim. Şöyle başlayalım. Binici, madenci ve yürüyüş kombinasyonu abi. Kraliçemi bıraktım. Güdümlü var mı diye öncelikle balonları salladım. Sonra hava savunmasını yok ettim. Ondan sonra şifacıları atacağım. Kırıcıları attım. Orada kraliçem çok hasar yemesin diye dondurdum cehennem kulesini ve iksirini. Bir öfke bastım. Çok güzel bir şekilde kraliçem ilerliyor. Kraliçe temizliğe devam ediyor. Klan kalesi çıktı. Burada ilk bebe ejderi vurması çok iyi oluyor bence. Öfkelendirdim hızlıca kessin diye tazıyı. Sonra zehir zaten. Rahatça orayı temizledim. Kraliçem temizliğine devam ederken sol taraftan uçan kışlamı bıraktım. Ve kralımı bıraktım. Biraz temizlendikten sonra hemen madenci ve binicilerimi yolladım. Bir tık kısalım sesini. Orada Cehennem Kulesi kralı kilitledi. Ben de hemen buzlu büyüsünü attım. Orada devam ederken hemen bir şifa takviyesi. Kraliçe de aynı zamanda temizliyor abi çok güzel bir şekilde. Ordu gayet iyi ilerliyor. Kışladan çıkan biniciler de geliyor abi arkadan arkadan. Kraliçe orada çok iş yaptı. Belediyeyi de aldım kraliçeyle. Ardından bir şifa takviyesi daha. Kraliçe ölmeden belediyeyi de aldım. İki tane de şifacım ayakta kaldı. Çok güzel ilerliyor ordu.
Geri kalan işlem zaten temizlik, hızlandıralım abi. Vaktinizi çalmayayım. Tamam. Buradan bir üçlük almış olduk. Bu lig biraz kötü savaştım. Kusura bakmayın artık. <laughs> 3 tane üçlük atabildim. Cidden bu lig baya kötüydüm. Bir sonraki saldırıya geçelim. İkinci attığım üçlükte Klan Savaşı Ligi'nin 6. gününde gene karşıma bu sefer yeti atıcı şifacı kombinasyonuyla girdim abi. Kışlamı bıraktım temizlik için. Ardından bir bebek ejder bıraktım. Oradan biraz temizlendikten sonra kralımı da diğer taraftan temizlemesi için bıraktım. Orada bebek ejder ölmeyip onu da alsaydı güzel olabilirdi. Fakat olmadı. Yetilerimi bıraktım. Atlama büyüsü. Buz golemi, ardından atıcılar. Sonra balonlar, sonra şifacılar. Kraliçem, koruyucum ve şampiyonu bıraktım. Deprem büyülerini attım. Ortaya açtım. Öfke ve ardından büyük koruyucunun özelliğini bastım. Klan kalesiyle çetin bir savaş geçiyor orada. Orayı temizledikten sonra ordu devam ediyor abi. Şifacılarım ayakta olduğu için çok rahat bir saldırı geçti. Eğer şifacılarım ölseydi büyük ihtimal fullenmeyebilirdi. Ama tabi ordu olmasa kraliçe haşat. Ya bundan sonrası tamamen temizlik. Bu saldırıda süreyle savaştım daha çok. 2x alalım abi. Çok da vaktinizi çalmayayım. Dediğim gibi bu saldırıda bayağı bir süreyle savaştım. Acaba fullenmeyecek mi falan dedim. Son 15 saniye falan kala fullemiştim. Kraliçe temizliyor oradan. Ordu da inşaatçı kulübesine gitti çok güzel bir şekilde. 4x alalım. Güzel bir üçlük de buradan çıktı. Bir sonraki saldırıya geçelim. Bir sonraki üçlükte bizim birinci sıradaki Caner abinin karşısına attığı bir üçlük olacak. Atıcı cadı kombinasyonu yürüyüşlü. Kraliçesini bıraktı, ardından balonu bıraktı. Güdümlü mayın varsa alsın diye. Şifacılarını bıraktı. Kraliçe yürüyor. Bir tane dev bombacı bıraktı. Ya da süper bombacı, ne derseniz artık. Ardından bir tane balon bıraktı.
Öfke bastı. Orada şifacılarını kaybetmek istemediği için çok güzel bir şekilde kartal topunu indirmeyi başardı. Hızlandıralım. Tamam. Temizlik için Pekka ve kralını gönderdi. Ardından şampiyonu yolladı. Kraliçe gayet güzel bir temizlik yapıyor. Cadılarını bıraktı ardından. Buz golemi önceliğinde. Sonra da süper bombacısını bıraktı. Ardından atıcıları yolladı. Çok güzel bir giriş yaptı. Klan Kalesi birlikleri çıktı. Ardından bir öfke takviyesi ve zehir takviyesi Klan Kalesi'nden çıkan birliklere. Kraliçe hala yürüyor. Kraliçe çok aşırı iş yapmış. Bir zıplama son olarak da bir zıplama bıraktı. Ordu rahatça geçebilsin. Saldırı çok temiz ilerlemiş bence. Eline sağlık buradan Caner abinin. İzliyorsa sevgiler, saygılar. Kraliçe orada duvara takıldı. Her zamanki kraliçe işte. Şu. Orada iki taraflı temizliyor. Gayet iyi. Tabi alt tarafta daha çok birlikler orası ayrı. Kraliçe oradan atlama bitmeden kalıyormuş falan, bir saat uğraşıyormuş, düşünsenize. Saldırı sesi umarım fazla gelmez. Geri kalan işlem temizlik abi, hızlandıralım. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bana destek vermek için veya video önerisi fikri için yorum yapabilirsiniz. Her hafta video gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın tekrar. Bay bay.
Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.